Korkup korkmadığını şimdi anlayacağız. Başkasının canını yakmak kolay. Ama kendi canın yandığında bakalım ne yapacaksın. Anlayacaksın buradan. Yolun sonuna geldiğinde bak. Sen artık haddini aştın.
Biz öldürdük onu. Ama anne korkuyorum. Çok korkuyorum ya öğrenirse biri.
Teşekkür ederim benimle paylaştığın için.
Vermeyeceğim, söylemeden vermeyeceğim.
En büyük ayrılıkları, en büyük acıları ben çektim.
Siyah Kalp dizimizin yeni bölümünde, Samet itibarının yerle bir olmaması için Sumru Melek ve Nuh'a kan kusturacak, Cihan Melek'e söylediklerine büyük pişmanlık duyacak, Melek'in hamileliği her şeyi alt üst edecek, Nuh ise Samet'in elinden kurtulup annesini ve kardeşini kurtaracak, Nuh'a Tahsin yardımcı olacak, öte yandan Hikmet ise konağın hanımı olmanın verdiği gururla büyük bir şok yaşayacak. Nuh ve Melek Hikmet'in bu yaşattıklarından sonra Hikmet'e karşı açtıkları savaş Hikmet'in dengesini alt üst edecek, çünkü Sevilay'ın her şeyi öğrenmesi Samet ve Hikmet'in sonunu getirecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.